Merhaba Ayaz Müzik takipçileri, Çiçekten Harman Olmaz adlı türküyü kısa sap bağlama üzerinde işleyeceğiz. Notalarını link olarak videonun altındaki açıklama bölümüne yerleştirdik. Oradan temin edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, türküye başlamadan önce rahmetlik dedemin, annemin babası dedemin çok sevdiği bir türkü olduğunu söylemek istiyorum. Aslında biraz da onu hatırlatmak maksatıyla böyle bir şey yaptım. Yani bu türkünün çalma tekniğini yayınlamak istedim. Memlekete kaldığımız sıralarda rahmetlik dedem beni çok severdi. Hiç yanından ayırmazdı. Akşamları sürekli türkü söylerdi bana. Çoğunu hatırlamıyorum. Çok türkü söylerdi ama bu türküyü hiç unutmam. Çünkü hemen hemen her akşam söylerdi. Çok severdi. Çok sevdiğini dile getirirdi bu türküyü. Ben de onu hatırlamak maksatıyla böyle ufak bir <laughs> paylaşım yapayım istedim. Allah rahmet etsin diyorum. Şimdi arkadaşlar hemen başlangıcımızı yapıyoruz. Birinci portayı ben bir okuyayım. Es, re, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, re, do, re, re, mi, do, re, si, do, re, re, si, do. Evet. Es ile başladık. Tepeden aldık. Es, re, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, re dediğimizde tek la alt mi'ye ve üstteki si'ye tellere dokunmadan tek la kapatıp bütün tellere vuracağız. Es, re, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, re dedik. Ardından do, re, re, mi, do, re, si, do, re, re, si, do. Burada da do yaparken üst tel do'yu kapatıp 7. perdenin orta do ve alt solünü kapatıp şöyle üçlü ses alabilirim aslında. Yani do, re, re, mi, do, re, si, do, re, re, si, do. Bu şekilde gelebilir. Şimdi ne yaptık? Es, re, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, re, do, re, re, mi, do, re, si, do, re, re, si, do. Ardından devam ediyor. Si, do, re, si, do, la, si, do, do, si, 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 la, la, si, do, la, si, la, do, si, do, si, la, la. Burada bir 32'lik notamız gelecek. Burayı anlatacağım.
Evet, başlayalım. Si, do, re, si, do, la, si, do, do, si, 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 la. İlk ölçüsü si, do, re, si, do, la, si, do, do, si, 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 la. La, si, do, la, si, la, do, si, do, si, la, la. Şimdi burada la, si, do, la, si, la dedikten sonra do, si, do, si, la. Burayı orta tel yardımıyla almamız lazım. Yoksa gelmeyebilir. Yani la, si, do, la, si, la dedikten sonra do, si, do. İlk do'muzu üst telden aldık. Ardından si, do derken orta teli kullanacağız. 7. perdeyi serçe parmakla ki o hareket daha rahat gelsin. Üstüne bir çarpma işareti yazmışım. Çarpma da yapabiliriz, mızrap da vurabiliriz. Yani do, si, do şöyle olabilir. Do, si, do. 2 üst 1 alt olabilir. Do, si, do. Mızrap da vurabilirim ya da do, si, do. Bir mızrapla da alabilirim. Yani do, si, do. Si mızrabıyla do'yu da alabilirim. Bu sizin keyfinize kalmış. Ben çarpma yazmışım ama siz mızrapla vurabilirsiniz. Do, si, do. Yaptıktan sonra si, la. Yani do, si, do, si, la. Do, si, do, si, la. Do, si, do, si, la. Mızrap vurursak şu olur. Do, si, do, si, la. Mızrap vurmazsak da şu olur. Do, si, do, si, la. Evet, böyle gelir. Si, la, la da bir tane karar bitecek. Aynen böyle gelecek. Yani la, si, do, la, si, la, do, si, do, si, la, la. Burayı ince görmemiz lazım. Dikkatli işlememiz lazım. Şimdi baştan beri birleştiriyorum. Burada bir röprizimiz var. İki porte için. Es, re, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, re. Do, re, re, mi, do, re, si, do, re, re, si, do. Si, do, re, si, do, la, si, do, do, si, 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 la, la. Si, do, la, si, la, do, si, do, si, la, la. Es, re, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, re. Do, re, re, mi, do, re, si, do, re, re, si, do. Si, do, re, si, do, la, si, do, do, si, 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 la, la, si, do, la, si, la, do, si, do, si, la, la. Bu şekilde geliyor.
Şimdi bir portemiz kaldı. Şan bölümü. Burası biraz kritik. İyi dinlemek lazım. Es, fa, sol, sol, fa, sol, fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. 32'likler çok var. İlk ölçüyü okuyorum. Es, fa, sol, sol, fa, sol, fa, la, sol, sol, fa, fa. Es'i tepeden aldıktan sonra 1 ve 2. parmaklarla başlayacağım. Fa diyez 3 ve solü kullanacağım. Notunu düşmüşüm zaten. Es, fa, sol, sol, fa, sol. Burada sol 16'lık noktalı, ortada bir 32'liğimiz var. Es, fa, sol, sol, fa, sol. Es, fa, sol dedikten sonra biri mümkünse kaldırmayalım. Hareketi daha güzel, daha rahat yapabilmek için. Fa, sol, sol, fa, sol dedikten sonra fa, la, sol, sol, fa, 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 la. Tamam mı? Üçüncü parmakla geleceğiz la'ya da, 10. perdeye de. Fa, la, sol, sol, fa, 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 la, fa, la. Buraya dikkat. 1, 3, fa, la, sol. Ama 32'lik tabii ki fa, la. Fa, la, sol, fa, la, sol gelmesi lazım. Adresi teslim yapmamız gerekiyor. Fa, la, sol, sol, fa, fa. Dikkat. Fa, la, sol, sol, fa, fa. Fa, la, sol, sol, fa, fa. Fa, la, sol, sol, fa, fa. Yani es. Fa, sol, sol, fa, sol. Fa, la, sol, sol, fa, fa. Bunu yapacağız. Ardından birinci, ikinci, dördüncü parmaklarla mi, fa, sol arasındayız. Yine fa diyez 3. Mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol. Önce burayı bir yaptık. Mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol. Mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol. Evet, birleştirelim. Es, fa, sol, sol, fa, sol, fa, la, sol, sol, fa, fa. Mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol dedikten sonra sol, la, fa, sol, mi, fa, re diyeceğiz. Ama burada bir şeyi atladık sanırım. Bir parmak sayısı değiştireceğiz. Çok da bir şey atlamamışız. Son bölümde mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol derken fa, mi 2, 1 yaptık. Fa, sol derken 1, 1 inmemiz gerekiyordu. Zaten notunu düşmüşüm. Düştüğüm halde yanlış çalıyorum yani. Böyle bir şey <laughs> arkadaşlar.
Olur, arada olur bu. Fa, mi, fa, sol dedim. 2, 1, 1, 1. Çünkü iniş cazibesi ve aşağıdan yukarı sürükleyerek gideceğim için 1, 1 iniyorum. Tamam. Yani şöyle oldu. Mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol. Böyle geleceğim. Ardından sol, la, fa, sol, mi, fa, re. 32'liktir. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Normalde böyle gelmesi lazım. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Ama biz bunu sol, la, fa, sol, mi, fa, re. İlk etapta ağır alıyoruz. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Egzersiz niyetine çalışın burayı. Sol, la, fa, sol, mi, fa, re. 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 Yani şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Komple portayı birleştirirsek Es, fa, sol, sol, fa, sol, fa, la, sol, sol, fa, fa. Dikkat. Mi, fa, sol, mi, fa, mi. Dikkat. Fa, mi, fa, sol, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, es. Fa, sol, sol, fa, sol, fa, la, sol, sol, fa, fa. Bu aralara dikkat. Mi, fa, sol, mi, fa, mi. Dikkat. Fa, mi, fa, sol, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Sonra başa. Re, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, re. Do, re, re, mi, do, re, si, do, re, re, si, do. Si, do, re, si, do, la, si, do, do, si, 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 la, la, si, do, la, si, la, do, si, do, si, la, la diye geliyor. Yani gerçekten çok güzel bir türkü arkadaşlar. Tüm türkülerimiz güzel ama dediğim gibi, başta dediğim gibi bu türkünün bende ayrı bir yeri var. Çünkü dedem daha çok sevdirdi bu türküyü bana. Yani ben de o yüzden <laughs> belki daha çok seviyorum. Bu türkünün de sonuna geldik arkadaşlar. Diğer bir güzel türküde tekrardan görüşmek dileğiyle.